Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yanımda Hüseyin, bayan doktor, ya bayan doktor olan kardeşim. Gelin diyorum.
İkinci bölüme geçtik.
Evet.
Şimdi üçüncü.
Hüseyin düştü.
Hüseyin arkadaşımız düşüyor ikide bir ama neden?
Gel bekleyelim. <laughs> Gel. Hı, tamam. Arkadaşlar sesi kapattık ya. İnşallah beğenirsiniz videomuzu.
Evet.
Şimdi bekliyoruz. Hı.
Arkadaşlar sizlerle birlikte
Gel. Annem çağırıyor.
Arkadaşlar annem çağırıyor, gidebilir miyim?
Şimdi sen git anneme sonra gel. Tamam git sen. Şu an bekliyoruz. Şu an yemek yemeye gitti. Geldi. Hadi devam edelim gel.
Arkadaşlar ben videoya devam ediyorum.
Gel. Şimdi geçelim. Gelin. Gel bekleyelim.
O arkadaşım da gelsin. Arkadaşım hadi gel.
Ama arkadaşım videoyu kapat diyor.
Arkadaşım hangi arkadaşımız? Şu arkadaşımız.
Şimdi en başa.
Arkadaşlar ben gidemem. Yürüyerek gidebilirim. Ben geçiyorum arkadaşlar.
Hı. Hop hop geldim. Hop Huso önde.
Bir arkadaşımız var. İsmi ne anlamadım. Yüzü.
O da Fatma.
Fatma arkadaşım sana özür dilerim. Tanımadığım için ismini dedi ile başlayan bir şey koymuşsun diye.
Hop.
Seni üzdüysem özür dilerim.
Bu arada arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar unutmayın. Arkadaşlar ben eğilim de içeri, içeride bir şey Öldüm yani. İki kere mi öldüm, üç kere mi öldüm bilmiyorum. Buraya da geçeyim arkadaşlar hızlı şekilde.
Aa, Hüseyin geçtiği için orada kaldı.
Arkadaşlar ben böyle geçtim.
Şimdi o kim? Fatma mı? Geliyor.
Fatma arkadaşım da iyidir. Yok ben
He tamam. Memo kardeşim bana Memoş da diyor.
ben
Yani abi de karıştırdığı için özür dileriz arkadaşlar.
evet arkadaşlar, özür dilerim.
Düştüm.
Yani abime ben abi diyorum ben. Ben ben Memoş diyorum, karıştırıyorum çünkü. Yoksa demem ben Memoş Memoş filan.
Şimdi gidelim.
Şimdi arkadaşlar abi, ben devam ettim abi şu an.
Devam edelim. Hüseyin burada. Şimdi annem çağırıyor kardeşimi.
Evet.
Tamam sen git kardeşim.
Ben videomu kapatayım arkadaşlar.
Sen vid- video çekmiyorsun. Ben çekiyorum. Git annemin yanına şey e, ne söylüyor?
Bir dakika abi, sen bak telefonuma.
Tamam. Şimdi geçelim biz. Hop. Ana düştü. Hop. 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 Geçemiyoruz. He geldi.
Arkadaş, arkadaşlar ben, ben yemek yiyeceğim. Videomu kapatıyorum. Hepinize bay bay.
Ben de ikimiz birlikte video çekiyoruz. Şimdi lik kardeşim beni izle. Geçiyoruz. Rıs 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 rıs. Aa.
Ben o zaman ben o zaman sizi
Tamam sen sen git. Arkadaşlar kardeşim gitti yemek yemeye. Şimdi hadi başlayalım tekrar.
Ana. Nereye gitti ki bu? Kafam karıştı. Hop. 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 Ana düştüm. Tup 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 tup. Tü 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 tü. Şimdi burayı hemen atlatalım arkadaşlar. Heh, tamam. Düştüm. Arkadaşım önde. Hoppala. Hoppala. Hop. Sanki zorlaşmaya başladı. Arkadaşım sanki beni geçmiş gibi kasıyor oyun. Hop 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 hoppala. Şimdi yazalım. Neredesin? Kanka neredesin? Hmm. Acaba kaça kadar bitirsek bunu? Arkadaşlar kardeşimin telefonu ben, benim yanımda olduğu için oyundan çıkmadığı için duruyor. O yüzden duruyor. Of. Hoppala. Şimdi şuradan da geçelim. Hoppala. Hop. Aa, Hüseyin çıktı mı? Ha, tamam oyunda. Hüseyin nerede acaba? Kaçtı acaba Hüseyin? Dur yazayım. Kanka. Yazdım cevap vermiyor. Ya kanka videoyu ka- kapat. Neyse arkadaşlar bu videoyu sonlandırırım. Zaten arkadaşım videoyu kapat diyor. Neyse. Like, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese bay bay.